Bu ne?
Çorap satıyorum güzel oğlum mesela.
Niye mesela teyzeciğim? Yani ek gelir olsun.
Mecburum. Mecburum yetmiyor. Emekliyim ama o oğlumla ikimiz 12 milyar alıyoruz. 16 milyar kiramız. E, çorap mecbur satmak zorundayım.
Ne kadar mesela bir çorap?
15'e veriyorum. Ne bileyim bazen 20 veriyorum. Böyle işte ne bileyim ha.
Oluyor mu yani mesela?
Olmasa da ekmek karnımızı doyursa yine yeterli kuzum. Başka bir şey yapamayız ki elden bir şey gelmez.
Hiçbir yerden yardım almıyor musun teyzeciğim?
Yok yok öyle bir şeye başvurmak.
Başvurdun mu peki?
Hayır. Yardıma koşanlar vurdum ama hala denk düşmedi herhalde bakmadılar telefonda.
Bunu soralım.
Maalesef.
Niye mesela?
Niye zaten belli dur ülkenin durumu belli abi. Niye olacak ülkenin?
Mesela ne almakta zorlanıyorsunuz? Mesela kaç kişi? Şuradan bir yemek yiyebildik diyebildiniz mi? Yani bir yer misiniz yani?
Çocuklara simit aldık. Başka da bir şey.
Abi acıktı.
<laughs> Acıkmış da.
Niye döner almadık mesela? Çarşının en ucuz döneri o.
Bir bakalım bir bakalım da yalnız öyle her şey istedikleri yani döner etin de nasıl olduğu bellisiz.
Hadi dön.
Al. 1500 lira.
Çek bakayım geriden.
Beş para etmez. Kemikli et bir, bir buçuk milyon lira. Emekli nasıl yesin bir- o, 15 lira.
Ne alırız emekli maaşı?
Asgari ücret. Evim kira, evim olmasa acım ya. Dileneceğim.
Ev kira mı?
Kira değil işte o kurtarıyor.
Ha. Evi çalışarak aldık. İşçi maaşımızla değil mi?
Tabii emekli olunca aldım emekli ikramiyesiyle.
Peki sana güzel bir soru şu an aklıma geldi. Şu an bir ek- emekli ikramiyesiyle ev alır mıyız?
Bisiklet alamazsın. Evi bırak bisiklet tuğlasını alamazsın. Evet.
Peki bir soru daha geldi aklıma. Daha önce oy verdik mi?
Kime? Ben, ben hiçbirine oy vermem.
Rahat gider miyiz? Ne yeriz ne içeriz?
Ya ekonomi zayıf biraz ama şimdi ben emekliyim.
Evet.
Şükürler olsun diyoruz hani kim gelirse gelsin ona oyumuzu atarız. İş lazım bize. Efendime söyleyeyim hayat verecek. Efendime söyleyeyim ekonomiyi düzeltecek. Tamam mı abim benim? Yani şimdi biri gitmiş, biri gelmiş, yok şöyleymiş, yok böyleymiş. Yani bir e, emekli ezildikten sonra bunun bir kıymeti yok. Aldığım maaş benim 19 lira. Ne veriyor? Hadi ev kira değil. Ev kiram olsa neyle içip ne içeceğim?
Geçinemez.
Mümkün değil geçin. Allah'ım hayırlısını versin her şey inşallah refah.
Peki dayıcım çalışarak ev aldın değil mi sen?
Tabii.
Kendi işçi maaşınla.
Evet.
Bugün bir işçi çalışarak ev alabilir mi?
Alamaz.
Niye?
Alamaz. Ekonomi yok. Zaten evini geçindirecek durumu değil onun. Anlatabildim mi? Geçindiremez. Şimdi aldığı 25 lira maaş.
15-20 lira kira verdikten sonra kaç tane çocuğu var onu bir düşünmek lazım. Yiyecek, içecek, okul masrafı şudur. Ekonomi olarak düşünelim bunu.
Peki daha önce oy verdik mi?
Tabii.
Pişmanlık?
Pişmanlık yok.
Yarın seçim olsa yine veririm diyor.
Veririm. Veririm.
Miyiz? Ne yeriz, ne içeriz?
Gidemiyoruz vallahi durgun. Çok durgun.
Niye ya?
Alışveriş yapamıyoruz ki. Bir devlete verdiği var. Kaç para alırsın? Bir aldığımız bir de alamaz. Fiyatlar, fiyat da yüksek.
Mesela çarşıdasın şu an istediğimi alabilirim diyebildin mi bir yemek yiyip?
Alamıyor işte. Bir, şimdi bir alışveriş yapan bu sabah soruyorsun diyor. Biri 150 lira dedi, biri 200 lira, biri 300 lira dedi. Fiyatlar birbirini tutmuyor. Al, emekli.
Emekli miyiz? Ne alırız emekli maaşı?
16-800 alıyor.
Yeter mi 16-8?
Yetmiyor ama ne yapalım işte. Nerede ucuz var oraya koşuyoruz.
Daha önce oy verdik mi?
Verdik ama işte
Pişmanlık var mı?
pişmanlık çok adaletsizlik çok.
Yarın seçim olsa?
Düşünmem lazım. Ya düşüneceğiz mecbur. Ben bir yana karar veremiyorum şimdi. Ortam piyasasının fiyatı yüksek.
Eskiden hiç düşünmeden oy veriyordun değil mi?
Veriyorduk ama işte başka fa- verecek adam olmayınca mecbur verdik.
Bir şey yemiyoruz, lokantaya gidemiyoruz, korkuyoruz. Bir arkadaş geldiği zaman e, olmuyor abi bir ekmek 400-600 milyon olursa ne olacak?
Niye ya? Dayının biri dedi ki karşıdan arkadaşım geliyor dedi. Lokantada oturuyormuş.
Evet.
Arkasını dönmüş ona ısmarlamamak için.
Vallahi önce adam çağırıyorduk, yemek veriyorduk. Şimdi kafamızı kaldırıp da adama bakmıyoruz.
Ben ben can belliyim.
Can ciğerimiz arkadaş.
Mesela dedem sabah dolmuşa binerdi. Giderdi maaşını çekerdi. Bir çorbasını içerdi evine gelirdi.
Evet, evet.
Şimdi
Aynı işte bu- biz de ben de Canbeliz yapamıyorum.
şimdi yapamaz mıyız onu?
Sen Canbeli misin? Teşekkür ederim. Vallahi önce bir arkadaş yakalardım gel gidelim yemek yiyelim. Bir çorba içelim, bir yemek yiyelim. Şimdi yok.
Niye bu kadar bozuldu ya?
Bozuldu abi. ya.
Daha önce oy verdik mi?
Vermez olaydım.
Yarın seçim olsa
Vermem abi. Ne vereceğim? Vermem, vermem, vermem.
emeklisin değil mi?
Emekli.
Ne kadar emekli maaşımız?
<laughs> Söyleme ayıp yani.
16.800 mü?
Eyvallah. Eyvallah diyeyim.
Ev kira mı?
Yetmiyor. Ya şükür kira değil de
Senin o kaldığın evi çalışarak alabilir miyiz?
eskiden olurdu.
Şimdi ikimiz çalışsak alamaz mıyız?
Şimdi imkan alamaz.
Sağ olasın.
İmkansız. Şimdi imkansız kurban.
Bir sıkıntımız yok.
Bir sıkıntımız yok elhamdülillah. Bak Cenab-ı Allah verdi aldık gidiyoruz.
Ne kadar tuttu orası mesela?
Burası şu anda eee, kaç? 300 öbürü ne kadardı? 500 lira. Ha, Yani sıkıntı yok.
Alabiliyorum diyor.
Şu anda herkes bak herkesin cebinde para var. Yok diyene ben inanmıyorum.
E yok diyorlar mesela biraz kiralarda şunlar.
İnanmıyorum. Yine ya kiralarda inanmıyorum ben hiç kimseye. Çünkü aldığı kadar da herkes e, masrafı kadar da para harcıyor.
Peki sebep ne? Niye böyle yapıyorlar?
Tatminsizlik, doyumsuzluk.
Lükse mi alıştık?
Herhalde kimse burnundan kıl aldırmıyor. Burnundan kıl aldırmıyor. Ondan sonra Ahmet'e suç atıyor, Mehmet'e suç atıyor. Yani öncelikle bir kere e, alışveriş alışkanlığını bozacaksın. Her şeyi her gördüğünü sarılmayacaksın. Her ucuz gördüğüne yapışmayacaksın. Onun için e, cebine göre davranacaksın ve o zaman dört dörtlük hayatını yaşarsın.
Millet harcamayı mı seviyor abi?
Harcamayı seviyor, çalış kazanmayı sevmiyor. Benim anam ağlıyor tarlada çalışacağım diye.
Çiftçi miyiz?
Ben kendim tarlada bahçe bo- botanik işleri yapıyorum. Üniversiteden emekliyim. Ama e, savunduğum tek nokta çalışması lazım adamın. Ben şu anda 66-67 yaşındayım. Çalışıyorum ya. Tarlada çalışıyorum. Gitsin o da çalışsın. Harcamayı ona göre yapsın.
Peki dayıcım daha önce oy verdik mi?
Verdim.
Pişmanlık var mı?
Ben hiç kimseye verdiğim, yaptığım işlerden hiçbir zaman pişman olmadım, olmam da.
Ekonomi süper.
Ha biraz sıkıntı çekiyoruz da ya. Markete pazarda bir sıkıntı varmış.
E, olacak o kadar. Bak bak bakalım ben bir.
Niye böyle yap?
Çevreye bak bakayım sen.
Kalabalık değil mi?
<coughs> Herhalde
Peki bunların hepsi alışveriş yapıyor mudur?
yüzde doksanı.
%90'da poşetli var ellerinde.
Evet.
Peki niye bu para varken bir de yok diyorlar?
Onu bilemem.
Kanaatsiz mi bunlar?
Evet. Şükürsüz. Bir insan yani geçirdiği güne ve va- vakte şükretmesi lazım ama maalesef.
Evimiz kendimizin mi?
Kira
Kira. Ne kadar öderiz?
10 bin lira.
Peki bugün oturduğun evi alabilir miyiz iki kişi çalışsak?
Zor.
Niye dayıcığım? Mesela niye zor oldu şu an?
Fırsatçılardan dolayı.
Fiyatı arttırıyorlar.
Evet. E, Hem ev sahipleri kirayı arttırıyor hem de mü- mülk sahipleri fiya- fiyatı arttırıyorlar yani.
Sen emeklisin.
Emekliyim.
Bir yandan da çalışıyor muyuz?
Çalışmıyorum.
Yetiyor mu emekli maaşı?
Şükür. Şükür, şükür, şükür.
Gidiyor geliyor diyor. Peki daha önce oy verdik mi?
Kime? Ver, vermişimdir.
Pişmanlık var mı?
Ya bu- ben bundan sonra kimseye oy vermeyeceğim.
Niye ya niye?
Vermeyeceğim.
Ne oldu da böyle dank etti kafana?
Yok dank, dank etme, ettiğinden değil. Bundan sonra kimseye oy vermeyeceğim.
Herkes kendi yoluna diyor.
Herkes kendi yoluna.
Anladım. Bir sıkıntımız yok.
Var. Sıkıntı olmaz olur mu? Sıkıntı çok.
Emekli miyiz?
Emekli.
Ne alırız emekli maaşı?
21 küsur.
Evimiz kira mı?
Elhamdülillah kendimizin bağlı.
Peki bugün senin o oturduğun evi çalışarak alabilir miyiz?
Zor.
Niye dayıcım? Zor olan nedir mesela?
Ee, bir emekli maaşını nasıl alabilirim? Başka gelir olmayınca, destek olmayınca.
Asgari ücretle çalışsak?
A, yine alamam.
En düşük memur maaşıyla.
Şu vaziyette zor yani. Ama Allah yardımcımız olsun.
Lüks yaşıyormuşuz.
Vallahi lüks yok. Orta halli yani. Lüks yok yani.
Gidiyoruz geliyoruz diyor.
Gidiyoruz geliyoruz yani. Elhamdülillah ha, muhtaç değiliz ama yine de hayat zorlaştı yani. Bayağı zora gidiyor yani. E, Lüks yaşamak yok yani.
Anladım. Daha önce oy verdik mi?
Verdik.
Pişmanlık var mı?
Pişmanlık da yok bağlı şu anda.
Ya bir ayakkabı alsın 2600 okula gider ki yer aç yer tok ha iyi mi?
Torun. Öyle mi?
Ya şimdi bir çocuk geçen gün ne diyor? Benim aklıma çocuk ya dede simit ye ye simit olduk. Simit de 15 lira diyor. Tövbe estağfurullah. Okulda.
Evimiz kira mı?
Ya kira de şuna şükür kendimizin yani bir zamanda aldık yani.
Çalışarak işçi maaşımızı da aldık değil mi?
Şey, Tabii ki zamanda aldık zamanda.
Bugün çalışsam bir işçi maaşıyla ev alır mıyız?
Benim o ev alamazsın.
Senin ev büyük mü bayağı?
Yani yok büyükten de realın orada aşağı sen bu 2-3 lira para eder. Şimdi alabilir mi yani? Bu para.
Sana soruyorum adam.
Karnını doyuramıyor ki. Nasıl alacaksın da? Artırabilir mi? Hele bir de 3-5. Şimdi bir de binanın orada var ya. Şöyle bakıyorum da var ya çoğu var ya adamın aç ya. İnan aç ya. Yani ben tok yatmışım. Ötendeki aç yatmış.
E lüks yaşıyormuşuz.
Ya neye lüks ya vallahi aşkına. Bağırıyorlar ya hani. Ya ne, ya ne diyeyim ha. Şimdi yani biz körüz yani. Safız yani.